Agalara selam, çatışmaya bizim mekandan yani stadyumdan fight'la devam diyeceğim çünkü sol tarafa inenler var ve bunlar birbirine girmeye başladı bile kardeşim. Hiç yakışıyor mu böyle şeyler? Ben daha gelmedim. Ben gelmeden fight'a başlamanız hiç etik değil de bu mafyoz ne yapıyor dayı? Oradaki herkesi indirdi. Kankam.
Enemy.
Kaçaman kurtulaman ya.
Enemy down.
Kaçaman kurtulaman. Kalacaksın, savaşacaksın. Arkadaşlarını kurtaracaksın. Şöyle şu araya atsak. Neyse. Bunlar çatıda herhalde lan. Kardeşim benim. Ne yapıyorsunuz bakayım burada? Ben geldim de. Senin adam sizi bırakıp kaçtı.
Enemy down.
Niye öyle oldu? Şu A K'yi alacağım kanka. Sen kaçma. Bekle orada. Bekle dur. Geleceğim dur sana dur. Nereye kadar kaçacaksın? Çok merak ediyorum ya. Ya dostum ya savaşacaksın ya da savaşacaksın. Bunun başka bir çözümü yok. Ya öleceksin ya da yaşayacaksın. Al işte. Ya Allah şükür olsun.
Enemy. Enemy down.
Var ya bir an dedim herhalde öldük anasını satayım da bizim Türk Telekom bir şekil şukul olmuş arkadaşlar. altı yüz M S'i gördüm sol altta. Dedim herhalde nane yedik be ama adamı baymayı başarmışız. Şu dikeyi alacağım senden bir. Çok güzel ama birazcık mermiye ihtiyacımız var. Şu an mermimiz yok. Çok sıkıntılı. Bu şekilde fight'e girersem büyük ihtimal lobiyi boylarız. O yüzden şuradan hızlıca birazcık mermi alacağım. Ondan sonra yolumuza bakacağız abi. Götür beni gittiğin yere kardeşim benim. O adamlar bot mu acaba? Orada birbirine sıkıyorlar ama. Nereye gitsek acaba ya? Agalar sakin olun agalar. Geldim geldim geldim. Yettim yettim. Dur dur dur. Bak birbirinizi pompakelemeyin diyecektim ki Zaza eline koluna sağlık. Ellerin dert görmesin kardeşim benim. Şöyle bomba atacağım sana. Şöyle bin I Q atsak abi çarpıp belki diğer köşe gelir diye düşündüm ama şu itte var mı? İt. Ver bakayım bana birazcık şuradan. Bir dakika abi. Şöyle bir bomba atsak. Pencereden içeriye atsak nasıl olur arkadaşlar? Belki patlar. Belki patlar diyecektim ki bu adam bana geldi kankam.
Enemy.
Ya Türk Telekom ya. Ya senin gibi internetin, senin gibi altyapının ben. Var ya. Aha baymışım.
Enemy down.
Tamam. Güzel. <laughs> Ne oldu lan Zaza? Kardeşim vallahi kusura bakma, Türk Telekom'a geçiriyordum senin sayende ama internet gitmiş. Böyle böyle bir şey olabilir mi ya?
Sana sürüm atacağım. İte bak it. Sen bir itsin. Okul çocuğusun sen. Koyduğun ike bak abi. Yani akıllısı bizim olmaz ki. Max ya bir de Türkiye'de yaşıyordur abi. Böyle gerçekten komik oluyor. Hem Türkiye'de yaşıyor hem Türklere laf atıyor. Yazık kafana. Neyse. Çok az kilimiz var. Birazcık daha kill almamız gerekiyor. Yani şu an fightların hepsi birebir fightlar. Hiç böyle bir takıma falan denk gelmedim diyecektim ki kardeşim. Selamünaleyküm. Görüşürüz hadi, kendine çok iyi bak. Maç sonunda görüşmek üzere inşallah. Yani elinde silah var kanka. Ben elinde silah olan bir adama güvenemem. elli milyon kere bu şekilde ihanet yedim. Bir daha yemek istemiyorum açıkçası. A V M ananı. Abi M dört mi Thompson mı arkadaşlar? M dört mi Thompson mı? Karar verin bakayım. Bence de M dört abi. Hadi gidelim buralardan. Çok kaldık burada, direkt diğer rakiplerin yanına doğru gideceğim derken bu arkadaşlar tam da biraz önce bahsettiğim şeyi yapmak üzere bana ateş ediyorlar. Bana ihanet etmek öyle mi?
Enemy. Enemy down.
Sen bir at oğlum aşağıya.
Enemy.
Al işte abi, al işte abi. Adam dümdüz üstüme koşuyor ve hasarı saymıyor.
Enemy. Enemy down.
Bu şaka mı ya? Bu oyun ben dalga geçiyor. Bak bile bile var ya, bu adam ölseydim kesin söverdim arkadaşlar.
Enemy. Enemy down.
Yani ciddi ciddi söylüyorum, hem ihanet yiyip de hem de bu şekilde hasar bakın ölseydim kesinlikle kötü şeyler yaşanabilirdi değil mi lan?
Enemy down.
Siz bana ihanet mi ettiniz lan he? Siz kimsiniz lan he? Adamsanız bir ilk fight'ta fightlasaydınız ya oğlum, bak böyle yapacaksanız zıplamayın arkadaşlar. Cidden yaşın yanında kuru da yanıyor. Ya da kurunun yanında ya şimdi. <laughs> Her neyse. Bir de hayır hayır diyor. Dostum başta zıplamayacaksın o zaman abi, ya da ne diyeyim, bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani ihanet ihanet kardeşim, yeter artık ya. Yani bari ihanet ediyorsan işini garantiye al da öyle ihanet et ki vurabil. Çünkü vuramazsan Bay dön döner dolaşır. O silah mermilerinin senin. <laughs> Devam ki arkadaşlar, sakin. Biri bize atıyor ha. Allah biri bize sağlam atıyor. Araba yandı lan. Arabadan duman çıktı. Motorunu kim bozdu dayı? Sen nereden sıktın şimdi bana? Bu adam uzaktan falan sıktı diyecektim ki orada bir araba, orada da giden bir araba. Benim köprüyü falan mı kapattınız lan? Vallahi öyle yapmış. Vallahi.
Enemy.
Bana sıktığı yere bak.
Enemy down.
Mehmet. Kafan paramparça oldu kanka. Bana sıktığına sanırım bin pişman olmuşsundur. Bir daha böyle tehlikeli şeyler yapma ki canından olmayasın kardeşim benim. Sol taraftaki adam sola doğru kaçtı abi. O bırak, büyük ihtimalle bunu bıraktı burada. Bunu kaderine bıraktı. Mehmet. Muhammed. Öldün oğlum sen. Sen artık yaşayan bölüsün kardeşim. Hayır deme işte bak abi, o kadar ateş ettikten sonra vurmayın demeyin işte arkadaşlar. O kadar ateş ediyorsunuz vurmak için. Ondan sonra kafa sallıyorsunuz beni bitirme diye ya. Onun o dur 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 dur. Bak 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 bak. Bu adam ya oyuncu.
Ya da sıkıntılı bu adam ya. Artık o kadar çok sekmemeye falan denk geliyoruz ki. Hangi adam hakkıyla hangi adam sekmemeyle oynuyor bunu
Enemy.
anlamak pek de mümkün olmuyor arkadaşlar.
Enemy down.
Yani bu ranklarda ciddi söylüyorum, sekmemesiz geçen maçım yok ya. Her maç mı gelir abi ya? Artık yani adamlar sekmeme oynuyor ya. Bazıları sekmemeyle bile kolsuz. Mesela adamı izliyorsun, sekmemeli sıkıyorsan uzaktan belli sekmeme oldu ama sen dönüp onu vuruyorsun. Niye? Adam sekmemeyle bile oynayamıyor. Yani yazık kafana kardeşim benim. Sekmemeyi açıyorsan Allah için her maçın win olması gerekiyor. Diyecektim ki sen bana bir A V M daha verirsen ben doyasıya A V M ile millete sıkarım abi ya. Şaka mı lan bu? Kalkıp yatağına yatsana lan ot adam.
Enemy down.
Sen yatacak başka yerin yok mu? Onun dur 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 işte işte bak bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Bu adam bu adam ne güzel sprey attın bana öyle ya. Aslanım benim, helalsin de. Orada nereden sıktın bana? Ah bir görsem seni, ah bir görsem seni şöyle. Kimsenin de günahına girmek istemiyorum arkadaşlar. Yani ne gerek var böyle şeylere, değil mi? Dostum. Onun. O neydi lan? Oy, adamı üç tane headshot mı attık biz orada? Kanka oyunu sil. Çok güzeldi bu arada. Bir daha bir sprey attık orada. Ama bunlar alanı öldü. Bu bot büyük ihtimal A F K falan sıkıyor. Çünkü sabahtan beri aynı yere ateş ediyor ve daha ne öldü ne de öldürdü diyecektim ki. Dur.
Tabii efendim.
Anladım abi.
Enemy. Enemy down.
Bu oyun bizime kafa buluyor arkadaşlar. <laughs> Ya eğim adamın üstünde ya. Abi nasıl ölmezsin ya kanka, daha daha nereye sıkacağım ben ya? Şaka gibi abi. Bu adam yer yarıldı yeni kaldı ya da burada bal-, balina gibi geziyor herhalde kardeşim. Acaba suyun içine falan mısın? Bak o sen karşı tarafta olamazsın bir kere. O araba senin değil abi. Sen hangi deli ananı dur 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 tamam. Tamam abi. Tamam, özür dilerim. Sana demedim ben. Tamam, istediğin delikte olabilirsin. Sıkıntı yok dayı, sakin ol. Maçı satıyorduk az kalsın kafama yani. M K'sı var abi. Nasıl çatır çatır vurdu gördünüz mü? E sen şimdi anlayamadın oğlum. Abi alanla adamla ya. Ama çok açık gösteriyor bu bana. Niye böyle bir şey yapıyor bu? Öyle
Enemy.
bir hata, kusura bakma da affedilmez kanka.
Enemy down.
Arkadaşlar bence mükemmel bir maçtı. A V M ile ne yaptık? Neler yapmadık ki abi? Bu aşk değil de ne be? Bu aşk değil de ne be?
Tabii efendim.
Bizim mekana inmeyen kalmasın kardeş diyecektim ki Scarlet'i buldum abi. Gel aha Sonic var ya, siz şimdi nane yediniz mi yemediniz mi?
Tabii efendim.
Enemy down. Enemy.
Arkadaşlar siz normalde havada vurabilirdim biliyorsunuz mu ama ama dedim ki rezil olmasınlar ya. Ya video çekiyorum şimdi on bin on beş bin kişi izleyecek bunu. Arkadaşlar rezil olmasınlar dedim, havada vurmadım, ondan şimdi bizden alacağım. E sonraki başıma dert çıkartmasın arkadaşlar. Şeytan mertan dürter abi. Ondan sonra sonraki çatır çatır vururuz adamı. Bak arkadaşın ölüyor bak.
Enemy down. Enemy.
Gel buraya. Sen de bana ait bir şey var kardeş.
Enemy down.
Almışsın M dört yüz on altıyı burada oyun oynuyorsun. Ver bakayım şu M dört yüz on altıya bana birazcık da ben oynayayım. Sen çok oynadın. Lazer de varmış. Mükemmel oldu bu ikiliyle. Biz işimize bakarız. Scarlet'e de eklentileri kanka. Şöyle B M dört'ü atsak.
I need a grip.
Aşağı değil lan, M dört'ü atacaksın. <laughs> Ver şunu. Tamam. Birazcık mermi bulsam bir de şu Scarlet'in yerine güzel bir böyle hafif makineyle bulursam var ya. Şu an tadından yenmez abi. Oyun lan. Bir A V M versen de. Bir A V M versen de bugün şov yapsak lan. Ver lan abine. Abi sen adamsın lan. Sen adamsın. Ver lan şunu. Çok güzel oldu lazer lan. Lazerim var oğlum. Lazerlerle mi oynayacağız? Aha gördüm. Vallahi gördüm seni de kankam. Lazerim var benim de. Bana scope fark etmez kardeşim. Ben lazerle bile sizi
Enemy. Enemy down.
indirmesini bilirim kankam. Çok güzel yedin de onu. Sıkıntı bir dakika arkadaşlar. Sıkıntı bir de sola doğru açılıyor. Soldan açı almaya çalışacak bana büyük ihtimal ama. Gir şu içeri abi. İşimi hiç riske atmayacağım abi. A V M'm var. Bu maçı satmamam gerekiyor. A V M ile güzel işler yapabiliriz bence. Bayağıdır zaten A V M kullanmıyoruz diyecektim ki nasıl vurdum? Nasıl ya? Aa, nasıl yemin oğlum onu? Yiyen yiyemiyor. Bir dakika, onlar onları vuruyor. Onlar onları vuruyor. Bak benim hakkımı başkası vurursa bu kabul edemez kardeşim. O adamları ilk önce ben gördüm. Siz nereden geliyorsunuz da benim killlerime dadanıyorsunuz? Bu kabul edilebilir bir hareket mi? Edilemez dostum benim. Şöyle bir şey yapacağım. Gördüm sizi. Tiplere bak. Tiplere bak. Bot.
Enemy down.
Tut.
Enemy down.
Şöyle. Sana da bir tane koysak.
Enemy down.
Bota da bir tane koysak.
Enemy down.
Gelene geçene Koysak güzel olur abi. Ben beyler iki dakika bekleyin de kendi mekanıma geri geçeyim. Bu arkadaşları size sıktıkları için cezalandırmak zorunda kaldım. Yani sizle bir anlaşma sağlayabiliriz aslında. Ne oluyor ananı? Davetsiz misafirlerimiz geldi aga. Böyle o dur. Sakin ol bir dakika bir dakika. Çok sıkıntılı şu an. Bunlar direkt rush da atmıyor. Niye böylesiniz? Oğlum. Ne yapıyorsun orada? Bir dakika. Bir tanesi geldi de ben S on ikiden korkuyorum kanka dur. Tut. Ama A W M deneyeceğim ya. Ölsem de ölmesem de A W M ile koyacağım. Bir dakika. İlle M dört mü çekeyim kardeşim yani?
Enemy.
İlle M dört mü çekeyim? Bak biri bir de alırım da M dört de get gelmeyin üstüme. Ah kaçamadık. Çok güzel. Nane yemedim Bay Doğan şimdi. Tut. Aha.
Enemy.
Yaptın.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Arkadaşlar maalesef ikinci maç yüzümüz gülmedi. Ama olsun, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda videonun devamı için aşağıdan video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Beni çok ama çok mutlu edersiniz. Ekrandaki videoya tıklayarak da diğer videomuza gidebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.